Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle okul biliyorsunuz her zaman Fırsatı, Snickers, King, Mile her zaman onlar geliyor dedim. Verin şu kamerayı bana dedim. Ve dedim okul var ya. Ben ne çekeceğim dedim. Aklıma geldi ki tabii ki de okul günüm. Şimdi dersleri çaldı. Bir şöyle sesini açabilirim. Hoca duymasın. Zil çaldı arkadaşlar. Ay herkes nasıl takır takır sürüyor. Arkadaşlar bir de benim yanımdaki arkadaşıma aşığım. Ay. Ya çocuklar açın defterleri, kitapları. Çocuklar ben emekli oldum biliyorsunuz. <coughs> Biliyorsunuz. Yeni hoca getirdim size. Getireceğim. Bakayım şuralarda. Hocam sizdiniz. Evet. Selam çocuklar. Ben yeni öğretmenim. Hoş geldiniz öğretmenim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çocuklar defterleri açın okuyun. Okuyor musun çocuklar? Evet. Hmm. Hmm. Bir dakika. Çocuklar. Siz en son hangi konudaydınız? Hmm, matematikte bölmeydi. Bölme mi? Diğer sınıflar tona geçti. Diğer sınıflar tona geçti ya. Çocuklar, çocuklar elektrikler gittiği için televizyonun sesi duyulmayacak. Deftere bölme işlemleri yazınız. Çocuklar şu sıra neden boş ya? Buna boş oturun oturun çocuklar, engel engelli sırası mı zannettiniz ben? Dur ben size ayıramam öğretmen dedi kayırmayın dedi. Yoksa kalp krizine giriyorlar. <laughs> E buna gülünecek bir şey mi olur çocuklar? Ben de bazen şuraya otururum. Hem de çocuklar haydi gayrı. Tamam hocam yapıyoruz yapıyoruz. Hocam deme aslında. Neyse lan de. De de. Ama çocuklar. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum. on dakika geçti ve teneffüs çaldı. Susadım çeşmeye. Ay nasıl bir testçiler çıkıyor ya. Kanka ben bu teneffüs dışarıda yine tek duracağım. Ay dışarıdayken tek duracakken gel biz de gidelim. Ay, arkadaşlar aşığım demiştim zaten biliyorsunuz.
Ben anlamıyorum bu kızları. Ay. Kanka. Ay. Ay ben bir şey yapacağım. Ay kanka ben şu abur cubur çekmecesinden bir şey alacağım. Ay bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar gerçekten mi? Allah kendime değil. Allah. Bir şeyler verin ya abur cubur çekmecesinden. Abur cubur çekmecesini aldım hala. Kendime gelemiyorum. Çok çok hoş değil şu anda. Ben hiç hoş değilim. Ay. Kızım ne oluyor ya? Kız biraz kendinden geçmiş gibi. Ay, ay kanka bana bir şey oldu. Ay, ay. Kanka. İyi misin? İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Ne oluyor lan çocuk? Çocuk deli mi? Deli midir nedir? Ay. Hocam mı? Ana şeker, şekeri ben kafamı koymaya çalışıyorum. Ay çok iyi. Ah. İyi misin? Bir kola vereyim. Bir gel. Bir kola vereyim. Al. Ay. Ay ben senin kafana abur cubur götüreceğim, çocuk kendine değil. Gerçekten çocuk kendinden geçti. Al şunu al, al şunu al, al, al. İyi misin? Ne yaptı ya? İstersen teşekkürler, daha kendinde değilim. Ver bir tane de ben yiyeyim. Al. Al şunu da. Oh. Hep. Ay. Çocuğu yaptım ya. Ay bir şey olmaz, gel. Yok ya gitmeyelim. Tamam. Hmm, ben bir şuradan sana su getireyim. Ay, ay çok şeker getireyim ya. Su getireyim. Ay benim ya bana. Of. Aa, zili çaldı. Hadi bir gel bak. Birlikte Ben de bu deli midir nedir bu kızla otur. Ay, ay gelsene B T S. Ne bileyim bize rahatsız ediyor. Ben oturuyorum. Hocam ben geldim. Oh, hocam ya. Ne de ben şu herkes istediği bugün yere otursun. Hı? Bugün serbest gün. Ay benim B T S'im mi çok oldu? Hocam bunlar benim B T S'im. Tamam. Hocam ben bu kızla oturmak, ben bununla oturmak istemiyorum. Hocam hemen kanka senin yanına oturayım bir şey yoksa kanka. Ben sınıf veren. Hocam ben şey diyeceğim, benim, benim şu yani okul işte çok şey ya. Çok değişik oldu. Teneffüste ona bakarken, teneffüste ona bakarken hocam gerçekten ben gidiyorum. Ya çocuklar konuşmayacaksınız değil mi? Konuşmayacağız. Çocuklar düzgün değil. Konuşmayacağız. Tamam. Şimdi ben şurada oturayım. Engel de değilim ha. Takmayın. Şimdi çocuklar bölme işlemlerine devam. Hocam ben sıkıldım ama ya başka bir şey yap. Oyun oynarım. Ben, hocam o zaman ben şunu koyayım. Ay at gitsin valla. Hmm, çocuklar. Çocuklar bu tahta neden lazım? Ya ben bugün sabah da geldim bu okulu denedim. Şimdi tahtada mı bir sıkıntı var? Yoksa bende mi var? Hocam galiba sizde var. Yani çünkü bizde oluyordu. Tamam çocuklar, o zaman biz şuna çalışalım. Çocuklar bu tahtayı bir okuyun bakalım. Siz öğrendiniz mi? Hayır. Tamam, zaten öğretmen, öğretmen için varım ben. Haydi bakalım okuyun. Artık öğren öğrenirsiniz. Ay bak kanka ben şu şu benim normalde yanında oturduğum kıza aşığım şu. Yemin et la. Lan bu buna şu kıza aşıkmış ya. Vallahi ben de aşığım ama bence sana daha çok yakışır. Ben de onun yanındakine aşığım. Ben de şu an ben, ben de, ben de şuna. Eyvallah üçümüzün de aşık olduğu kızlar. Ben, ben de şuna. Ay, ya. Sonra konuşmuyoruz. Ay tamam.
Çocuklar saati geldi gidebilirsiniz. Ay. Gel gel. Gidiyor. Hocam hadi bay bay hocam yarın. Yarın bay bay hocam. Yarın güzel bir derste buluşuruz inşallah. Hmm. Şu yukarıdakiler. Siz, siz şu çocuğa aşık mısınız? Hocam ne ne alaka? Durmadan konuşuyorlar da yani. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Yeni videonun gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.